Burada bugün oynuyoruz. Bir daha bugün e, Minecraft oynuyoruz ve bugün Minecraft'ta eski bir serimize devam ediyoruz agalar. Durun bir saniye, evet. Agalar, bugün eski serimize videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İyi seyirler. Devam ediyoruz. Eski serimizin adı ne mi? Tabii ki de abi Minecraft videosu çeken YouTuber'ların kafasını yaptığımız bir seri vardı bizim eskiden. Şimdi bugün de o seriyi devam ettiriyoruz abi. Şimdi e, öncekinde ben ve Ulu Kaplan abinin böyle evleri vardı. Yani kafalarından evler vardı. Şimdi bugün de abi e, Mango'nun kıyas, e, Minecraft skin'i değiştiği için bugün e, onun kafasını yapacağız. Evet, farklı bir şeye döndüğü için. Şimdi arkadaşlar e, gelelim ve başlayalım ilk önce. E, bu arada evlerin tarzını size gö- göstereyim ilk önce. Şimdi agalar, bu benim ev. Bu arada artık agalar şu dış görünüşleri de sayarak yapıyorum artık. Yani, yani dış görünüşlere göre yapıyorum. Direkt iç görünüş yapmıyorum. O zaman çok şey oluyor. Agalar evet, benim ev böyle. Öncekinden farklı şunlar var. Lamba ekledim daha modern olsun diye. Yine şu saksılarda çiçekler. Ee, agalar yanlışlıkla şu Bedwars modunu etkinleştirdim ama yine de güzel durdu halılarda. Böyle bir şeyimiz var. Ee, bu sefer yatağın yanına agalar görmüş olduğunuz gibi şey çiçek koymadım. Crafting table'la fırın koydum. Zaten bir Minecraft evinde olması gerekenlerden birileri. Evet agalar, burada da Ulu Kaplan abinin e, evi var. Böyle görmüş olduğunuz gibi kafasından ev. Böyle yine turuncu laleler. Böyle aynı tarz agalar. Şimdi agalar bugün de Mango'nun yapacağız abi. Mango'nun kafasını bu şekilde yapacağız. Oğlum kapan. Şimdi kapı bak, seni bir kırarım. Var ya. Neyse. Şimdi agalar Mango'nun kafasını yapmaya başlayalım. Ben Mango diyorum. Neyse agalar boş verin. <laughs> Eski adı Mango'ydu, o yüzden ağzında alışkanlık yapmış. Normalde adı Peas. Evet, değişti. Şimdi burası tam sekize sekiz olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam agalar, sekiz. sekize sekizlik. Şimdi agalar kıyafeti inceleyelim abi. Hmm, tamam. Şimdi agalar bunun ben iç görünüşüyle dış görünüşünü birazcık baktım videodan önce. Şimdi yapalım. Şöyle gözleri var. Gözleri böyle yani. Benimki direkt şu küçücükten. Steve gözünden, yani Steve gözü tarzı. Ee, evet öyle. Şimdi böyle yapıyoruz. Ee, bence abi kolay olacak ya Ezvin. Şimdi arkadaşlar şunu alalım.
Şimdi hmm, Piyaz'ın karakterinin kaşı yok. <laughs> Evet. Saçı kapatmış. Bakın normalde Piyaz'ın karakterinin iç görünüşü böyle. Şu saç, şu saç var ya, tamamen dış görünüş agalar. Şimdi ee, durun bir saniye. Time set day yapmam lazım. Time set day.
Saati yüz doksan üç bin olarak ayarla.
Ayarla abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Şimdi buradan sonrası full böyle. Kahverengi yaptım. Birazcık grimsi şeyi de var ama kahverengi yapacağım abi. Gri çok kötü dururdu. O yüzden kahverengi yapıyorum yani. Ee, bu arada mango ay Piyaz'ı da <laughs> ee, neydi o? Ha, Piyaz'ı da Piyaz aga e, ne istiyorsan sana da öyle bir tane mekan yapabilirim. Ne istiyorsan sadece söylemen yeterli. Bu Kaplan abiye daha Bedwars mekanı da yapacağım. Şimdi agalar. Hmm, bunun şimdi dış görünüşü nasıl lan? Şöyle bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Durun agalar. Şimdi şu... Oğlum o kadar baktım bir şey daha aklımda kalmamış ha. Şimdi şurayı kapatıyoruz. Şu çimenleri bir kırayım ya ben. Şurayı tamamen bir boşaltayım. Hı. Şimdi orası öyle kalıyor abi. O göz tamamen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurası öyle bir boşluk kalıyor. Dış görünüşten yapmak çok zor olacak ya. Ee, bir de bilmediğim karakter ya. Ondan daha zorlu şu anda benim için. Yani ben kendi karakterimi dün bayağı iyi yaptım yani. Bugün yapmadım bir de karakteri. Dün aslında bu video çek atacaktım da. Ee, video kaydedici sapıttı. Çekemedim o yüzden. Yani bozuldu, öyle bir şey oldu. Teyzem düzeltti. Of abi çok güzel oldu bak. Şu hareketi yaptım ya. Dur. Bir, tamam, oradan oraya kadar gidiyor. Evet. Birazcık benim karakterin saç tarzına benziyor. Agalar şimdi böyle bir şey bu. Dur orayı bir dolduralım. Dolduralım. Dolduralım ne oğlum? <laughs> Dur. Şurayı tam koyayım da ha. Tamam şimdi bak Mango'nun karakteri oldu bu. Harbiden bayağı benzedi. Ama şu yanları bilmiyorum pek. Oraya da şu eski taktikten bakacağız. Video kaç dakika oldu? beş dakika. İyi. Man, e, Ulu Kaplan abinin karakter ay kafa karakterinin kafasını ben iki videoda yapmıştım. <laughs> Yani birazcık uzun olmuştu da. Çünkü o zaman yani en fazla maksimum on beş dakikalık video çekebiliyordum. O yüzden öyleydi.
Kaan Style'ın karaktere benzedi ha. Harbi diyorum. Bekle. Dur reis. Oraya kadar nasıl koyuyorsun sen onu? Arada kaç blok var? Tamam agalar. Şurayı da dolduruyoruz. Öyle. Evet, içini yine bambudan yapacağım. Bu arada önceki biyomda doğmadım. Şurayı dolduruyoruz öyle. Evet, içini bambudan yapacağım. Bu arada önceki biyomda doğmadım. Biraz böyle şunu yapıyorum. Ben biraz böyle dışını kırmızı yapıyorum. Şimdi bunun yanlarına biraz şöyle yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, Yani aynı tarz. Ama sonra çünkü o sayar, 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 şey, üç. Arada bir blok yani. Bir blok çünkü çok sıkı olur. Burası bu şey, yani o akşam, akşam şey, full o yüzden böyle böyle. Buraya bir kahve yapalım, ondan sonra görüşmek. Hadi bak, skin yapmak kolay ama burada yapmak zor. Bu arada skin şeyden bulunması yani yüzde yüzde aynı olduğu için şu anda çünkü yani buraya gitsin, ama ya, piyasa gitsin çünkü başka şeyler de var yani. Bak, şurada böyle bir var yani. Şimdi, arkadaşlar, burayı full kahve yapalım, ha, olsa olsa uyuyor. Ben bunu hiç kesmedim, hiç kesmedim. İstersen, istersen, kesmedim. İstersen ben de böyle ezin bu arada. Ezin, ne diyorsan ne diyorsan, ezin. Evet, arkadaşlar, bu arada, sonra başlayalım. Haftaya isteyenlerle beraber oynuyorlar. Yani ister birbirine yanına yanına oynuyorum, isterseniz birbirine yanına oynuyorum. Yani elimle sizin oynuyorum. Yani ben daha yapıyorum sizlere. Güzel bir şeyler var, şeyler var. Böyle şey yaparız, kazanır oluruz. Bir yerden, yani orada bir yer veririz. Burayı, böyle bir şey aklımda var, harbi aklımda var böyle. Böyle şimdi yaşarız, kazanır oluruz. Yani prodüksiyon kadar, böyle abi bu arada bunun çok güzel şeyler, var, var, baksana şu, bu var. Bak ben şu yapmasaydım, ben bunu yaptım yani. Şu sayıları onları vardım. Ama onlar çok güzel oldu. Ama bu uzun bir istemiyorum, Allah yanlış. Uzun bir zaman birazcık değişti. Değişti değişti. Ama bir bakın şey, çok oyuncu yani bir tane şey, dünya abi, dünya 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 yanlışlıkla sesine girdim galiba, bir şey oldu. Sesine galiba, nasıl açacağım bilmiyorum. Evet, arkadaşlar, şu anda Mango'nun kafası bitti.
Evet
Bakalım kaç dakika? on dakikada bitirdik. Dekorasyonu en az üç dakikada yaparım ben. Oğlum insene. Şu Minecraft'ın yeni şunlar var ya agalar. Şu anda işte ilerliyorum ya. Bunlar var ya agalar ya, sinirimi bozuyor. Eskisi daha iyiydi. Harbi diyorum ya. Böyle tip mi olur? Şimdi agalar, evet, burayı birazcık aydınlaştırmak lazım. Şimdi bak Mango Reis aynısı olacak bak, harbi diyorum. Şu lambalardan lazım. Bak ondan sonra abi e, bu arada başka kafasını yapmamı isteyenler yorumlara yazsınlar agalar. İsterseniz yaparım yani, benim için sıkıntı yok. Ben güzel build yaparım. Build'imin güzel olduğunu düşünüyorum. Yaparım yani. Sıkıntı yok. Şimdi ee, ne alacaktım? Lamba. Lam lamba ne oğlum? Lamba. Lamba değil, fener. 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 Yanlış yazdım. Ferer yazdım galiba. Evet, Ferener. Fener. Heh. Bundan şimdi hemen koyalım. Çünkü çok şey. Heh. Ya nedense şu kahverengi var ya, pek fazla ışık koyunca aydınlatılmıyor ya. Bak benim benim yer de böyle. Aydınsızlık biraz. Şimdi arkadaşlar burayı ee, şimdi please aga sana soruyorum. Buranın zeminini aga şeyden mi yapalım? Neydi o? Şu bizim var ya Ulu Kaplan abiyle. Bak şura. Şu var ya derin kaynak taşı. Bundan mı yapalım yoksa e, şeyden mi yapalım?
Soruyorum. Yani görürsen yazarsın. Ona göre değiştiririm ben. Şimdilik bambudan yapacağım. Önceki bambuydu çünkü. Şundan koyacağım abi. Fenerle işimiz kalmadı. Şu siyahlığı götürelim. Tamam. Şimdi kapıyı yine koyacağım. Yani yine bambu koyarım. Bambu çünkü e, benimki de ten rengi ya. Ve kendimki de bambuyu tercih etmiştim. Bunu da bambuyu kullanırız. Şimdi bak şunu bir koyayım da direkt üstüne fener koyacağım çünkü. Evet, aydınlık olsun ya. Evet. Al al kırma. Ha, tamam. Al. Agalar ya güzel ya. Yani seviyorum nedense bu videoyu. Bu video yapmak bu arada güzel harbi diyorum. Ondan sonra agalar yani bir kapasite koyarız. Bitince abi bir daha kimse yaptırmak istemezse böyle kafasını. Agalar. E, ondan sonra hepsini puanlaştırırız. Yorumlara yazarsınız. Belki yayın yaparım. Yayında yazarsınız chat'e. Ama yayın yapma da bilmiyorum ya. Şimdi a, a, Pizza aga. Bu arada sana da Ulu Kaplan abi gibi Bedwars mekanı da yapabilirim. Yani Bedwars mekanı çünkü abi harbi diyorum e, Ulu Kaplan'ın Bedwars mekanı çok iyi. Bu arada bakın e, size bir şey söyleyeceğim. Ben o videoyu çekmeseydim Ulu Kaplan'ın Bedwars mekanını yaptığım videoyu çekmeseydim o kadar. Şu anda yani Pizza tanışmamış olurdum çünkü Pizza orada bana yorum yazmıştı. Orada tanıştık yani o kadar. Pizza ben önceden de tanıyordum. Diamond D M A vardı. Şimdi kanalı kapatmış. Önceden tanıyordum yani galiba değişik golemler mi? Farklı golemler diye bir tane video çekmişlerdi. Oradan beri tanıyordum ben Mango'yu yani. Mango diye biri vardı orada çünkü. Yani belki o Pizza değildir de. Evet şimdi çok fazla boş yaptım biliyorum. Belki buraları hızlandırırım ben. Sıkılmayın diye. Şimdi agalar evet. Şurayı. Şimdi, evet agalar dekorasyonu on dört dakika falan oldu.
Saati iki yüz on yedi bin olarak ayarlandı.
Şimdi e, tüm bir envanteri boşaltacağız şimdi. Şu bambuya gelmişken hazır şu kapıyı alalım abi. Ya. Sarı alalım. Gel abine sarı. Sarı. Heh. Şimdi sarı şundan alacağız. Ya Sasuke şimdi kullanacağım. Sasuke ne lan? Saksıyı şimdi kullanacaktım. Neyse. Dur reis yavaş. Flama da alacağım. Flamadan şu kuru kafayı ekleyeceğim. Halıları yapıştıralım abi. Sarı ve turuncu ekleyeceğim yine. Öncekinde de böyleydi. Yani önceki kadar güzel. Reis ne yapıyorsun sen şimdi? Ha? Ne yapıyorsun? Ha? Ha, ne oldu şimdi? Ha? Ha, ne oldu? Ha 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 ha. Yürü git lan. Oğlum bak yürü git bak. Sinirimi bozma. Bak şimdi netherite kılıç alırım, ağzını kırarım.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Ne yapayım abi? Ne yap? Bak. Aa bak şey işte. Lan bak. Nerede o? Bak envanterimde vuracak bir şey de yok. Nerede? Ver abine netherite'ı. Netherite. Nerede o? Sen al. Kaçma lan. Ha, kurtarmaz ki, ağlama. Sinirlendiriyor ya bomboş yere. Şimdi şu kapıyı koyalım abine. Ya benim koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi burayı yaptık. Ee, tezgah alalım. Tezgah ve sarı flama. Şimdi sarı flama, tezgah. Artık her şeyi ezberledim bak. Full bu büyükleri yapa yapa her şeyin adını ezberleyeceğim ha. Ondan sonra flama deseni kuru kafadan alacağız. Şu ikinci. Bak bunu ezberledim mesela. Şimdi turuncu boya alacağım. Evet aldık. Şimdi arkadaşlar crafting ve ocak da alacağım. Daha var. Şimdilik bunu buraya koyuyorum. Ee, hop. Bir de hop. Hop bir de hop. Tamam, bundan yaptık. Şimdi bunu böyle koyacağız. Heh. Böyle bir şey oldu. İnşallah önceki de böyledir. Öncekinde şu kuru kafa siyah diye düşünüyorum. İnşallah öyle değildir. Çünkü tekrardan yapmak zorunda kalırım. Tamam, şimdi agalar ocak mocak koyacağız. Sonra bitecek. Bitiyor bitiyor. Ocak. Bu ilk yapmak güzel ya. Buraya kadar full boş yaptım. Abi yani farkındayım. Ee, şimdi eşya bak on sekiz. Bu kadar da uzun yapmasaydık ya. Şu dekorasyonu yapacağım. Sonra da bitireceğim zaten. Şu fırın bir de saksılar kaldı. Saksı ve şeyden alacağım. on beş kaldı. Şarjım da on beş kaldı. Ben şimdi bu videoyu nasıl editleyeceğim? Belki videoyu direkt düz atarım da düz de çok şey olur ya. Editlemem lazım çünkü illa bunu hızlandırmam falan lazım. Şimdi agalar ne yapıyorduk? Ha. Ee, saksı. Ya oğlum bak şu A, A yerine Q koymaktan bıktım artık. Şunu şöyle koyalım. Allah. Tamam, şimdi de şu yeni gelen fener mi? Fener fener. Evet. Şu yeni şeyden koyacağız. Doğru yere koyayım, adamsın. Dur. Dur. Şimdi arkadaşlar. Şunları koyacağım, bitecek zaten video. Bir de editleyeceğim daha. Editlemesi de var. Ya benim de editlemem de pek editleme değil ya senin. Ulan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baba. Ee, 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 Hay ben. Oğlum bak. Şundan koy. Of, bu çiçek de çok güzel ya. Değişik. bir nokta yirmide geldi. Doğru koydum ben bunları değil mi? Tamam adamım. Şimdi bakın. Agalar bakın bak. Survival'da olsam harbi bak ben böyle bir tane ev yapmak isterdim ha. Çünkü çok güzel agalar. Baksanıza uyuma baksanıza ya. Her yer böyle turuncu sarı. Evet agalar. E, bekle. Agalar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyeceğim de ben niye burayın kapısını koymamışım? Oğlum bak videonun sonu. Bak. Allah videoyu kapatmayayım diye bir sürü şey yapıyor. Kapatmayacaksın video. Kapatmayacağım. Kapatamıyorum zaten, şuna bak. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Böyle güzel evler yaptık. Agalar evet, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olup like atın.